Gaziantep'ten hepinize yeniden merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere benim de evimde çok sık yaptığım ve yiyenlerden tam not alan şerbetli kadayıflı kek tarifiyle geldim. Hadi gelin sizleri daha fazla bekletmeden nasıl yapmışım buyurun beraber izleyelim. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Bismillah deyip öncelikle tatlının şerbetini kaynatmakla başlıyorum. Tatlının şerbetinin soğuk olması gerektiği için öncelikle şerbetten başlıyorum. üç su bardağı şekeri uygun bir tencerenin içerisine aldım ve üzerine dört su bardağı su ekledim ve şeker eriyene kadar karıştırdıktan sonra orta ateşte yirmi dakika kaynatıyorum ve daha sonra içerisine çeyrek limonu da sıkıp beş dakika daha kaynattıktan sonra ocaktan alıp soğumaya bırakıyorum. Şerbeti kaynattıktan sonra kekin içerisine kullanacağım üç su bardağı çiğ kadayıfı orta ateşte rengi dönene kadar kavuruyorum. Benim evde çiğ kadayıf olduğu için kavurup tatlının içerisine ekliyorum. Eğer sizler isterseniz marketlerde muhallebi için satılan kavrulmuş kadayıf da kullanabilirsiniz. üç su bardağı çiğ kadayıfı kavurduktan sonra tam iki su bardağı dolusu kavrulmuş kadayıf çıkıyor. Ve şöyle rengi dönene kadar kavurduktan sonra ocaktan alıp farklı bir kabın içerisine boşaltıyorum ki daha çabuk soğusun. Kekin hamuru için uygun bir kabın içerisine dört adet yumurta ve bir çay bardağı şeker ekliyorum ve mikserin yüksek devrinde yaklaşık iki üç dakika çırpıyorum. Yumurta ve şekeri şöyle çok köpük kıvamına gelene kadar çırpmanıza gerek yok. Eğer isterseniz mikser kullanmadan da çırpma teliyle de yapabilirsiniz. Yumurta ve şekeri çırptıktan sonra klasik su bardağı ile bir su bardağı süt ve bir su bardağı sıvı yağ ekliyorum ve daha sonra içerisine çok tepeli olmayacak bir şekilde iki su bardağı un ekliyorum. Eğer ki elinizin altında süt yok ise yoğurdun sulu kısmından da kullanabilirsiniz. Unu ekledikten sonra bir paket kabartma tozu ve bir paket vanilyayı ekliyorum. Unu ekledikten sonra mikserin yüksek devrinde değil de en düşük devrinde şöyle sadece un kaybolana kadar, çok fazla değil, dediğim gibi un kaybolana kadar çırpıyorum. Ve artık kekin kalan malzemelerini ekliyorum. Kavurduğum iki su bardağı kadayıfı ekliyorum. Dediğim gibi eğer isterseniz marketlerde satılan kavrulmuş kadayıf da kullanabilirsiniz. Kadayıfın hemen ardından yarım su bardağı çekilmiş ceviz ekliyorum ve bir adet limonun rendelediğim limonun kabuğunu ekliyorum. Eğer isterseniz ceviz yerine fındık da kullanabilirsiniz. Bu aşamadan sonrasını mikserle değil de spatula ile güzel bir şekilde karıştırıyorum.
Kek harcının içerisine kadayıfları ekledikten sonra kadayıfları çok şöyle örselemeden, yani ezmeden karıştırmaya özen gösterelim. Size hamurun kıvamını şöyle yakından da göstermek istiyorum. Kek harcı kadar akışkan değil, biraz daha yoğun kıvamda olması gerekiyor. Tatlıyı yapacağım büyük boy borcamın içerisini sıvı yağ ile güzel bir şekilde yağlıyorum. Eğer isterseniz dikdörtgen borcam yerine yuvarlak borcam da kullanabilirsiniz. Tepsiyi yağladıktan sonra hazırladığım kek harcını tepsinin içerisine alıyorum ve kekimiz piştikten sonra üzerinin pürüzsüz gözükmesi için bir spatula ile üzerini güzel bir şekilde düzeltiyorum. Hamuru tepsinin içerisine düzgün bir şekilde yaydıktan sonra şöyle tepsiyi masanın üzerinde bir iki defa sallıyorum ki her tarafı eşit miktarda olsun ve daha sonra daha önceden ısıttığım yüz seksen derecelik fırında kızarana kadar pişiriyorum. Kekimiz fırında pişerken ben de bu arada üzerine süreceğim krem şantiyi hazırlıyorum. Uygun bir çırpma kabının içerisine iki poşet krem şantiyi, sade krem şanti ekledim ve daha sonra üzerine bir su bardağı soğuk süt ekliyorum ve mikserin yüksek devrinde köpük kıvamına gelene kadar çırpıyorum. Bu tatlıyı krem şanti olmadan da yapabilir miyiz dediğinizi duyar gibiyim. Tabii ki de şerbetini döktükten sonra krem şantisiz de afiyetle tüketebilirsiniz. Gerçekten öyle de çok lezzetli oluyor. Krem şantiyi çırptıktan sonra kek soğuyana kadar üzerine bir kapak kapatıp dolapta bekletiyorum. Evet, benim fırınımda daha önceden ısıtılmış yüz seksen derecede otuz dakikada kek gerçekten çok güzel bir şekilde pişti. Tabii ki de bu süre sizin fırınınızın ısısına göre değişiklik gösterebilir. yirmi beşinci dakikadan sonrasını lütfen kontrollü bir şekilde pişirelim. Kek fırından çıkıp ilk sıcağı geçtikten sonra, yani fırından çıkardıktan sonra beş dakika bekletin ve keki şöyle kontrol edin. Eğer ki ılımışsa tamamen soğumuş şerbeti tatlının üzerine dökelim. Dediğim gibi tatlı ılık, şerbetini tamamen soğumuş olması gerekiyor. Şerbetini döktükten sonra yaklaşık yarım saat içerisinde tamamen şerbetini içerisine çekmiş oluyor ve dolaptan çıkardığım krem şantiyi üzerine sürüyorum. Tatlının üzerine krem şantiyi sürerken mutlaka ama mutlaka tatlının tamamen soğumuş olması gerekiyor. Aksi takdirde krem şantiyi üzerine sürerseniz krem şantinizde yumuşama ve erime olabilir.
Evet, siz izlerken ben de size burada küçük bir hatırlatma yapayım. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, tariflerimden ilk siz haberdar olmanız için bildirimlerinizi açmayı, videomu tam da buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi, beğen butonuna basmayı, küçücük de olsa bir yorum yapmayı, bana destek olmayı unutmayın. Kanalımın büyümesi, güzel bir yerlere gelmesi için destekleriniz benim için gerçekten çok önemli ve çok kıymetli. Beğendiğiniz videolarımı sevdiklerinizle paylaşıp bana destek olabilirsiniz. Bunun için şimdiden hepinize tek tek ayrı ayrı çok teşekkür ederim. Evet, ben de bu arada tatlının üzerine krem şanti sürdükten sonra dolapta üç saat dinlendirdim ve daha sonra çıkartıp dilimlere bölüyorum. Tatlıyı dilimlere bölerken dilimlerin daha düzgün gözükmesi için her seferinde bıçağı peçeteyle siliyorum. Dilimlere böldükten sonra şöyle tatlımızın daha güzel ve daha albenili gözükmesi için üzerini antep fıstığıyla süslüyorum. Sizler de dilediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Tatlının son şeklini çekerken inanın hava çok karardı ve ben de sunum yapmak için tatlıyı bir gün sonraya bıraktım. Evet, dediğim gibi hava karardığı için çekimi bir gün sonraya erteledim ve sizlere tatlının iç dokusunu yakından da ayrıntılı bir şekilde göstermek istiyorum. Ve bu tatlı inanın dinlendikçe daha lezzetli oluyor. Tabii ki de çekim bir gün sonraya kalınca çocuklar dayanamayıp bir iki dilimini yediler bile. Şerbetli bir tatlı olmasına rağmen inanın çok hafif oluyor. Kaç dilim yediğinizi sayamayacaksınız bile. Sizler de isterseniz kendi evinize, isterseniz de gelen misafirlerinize gönül rahatlığıyla bu tatlıyı yapabilirsiniz. Videoyu sonlandırmadan önce beni hangi şehirden izlediğinizi, takip ettiğinizi yorumlarda belirtirseniz inanın beni çok mutlu edersiniz. Bugün de bir tarifin sonuna geldim. Yapıp deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Yeni tariflerde, yeni videolarda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.